İktidar zaten kadınların sekiz Mart'larda, yirmi beş Kasım'larda e, sokakları dolduran kalabalığını görmüyor mu? İstanbul Sözleşmesi'ni gece yarısı operasyonuyla kaldırdığında buna sessiz mi kalacağımızı zannetti? Tabii ki dalga dalga yayılacak. Hele ki sözleşme kaldırıldığının ertesi günü tüm tarikatlar sevinç naralarıyla bir adım ötesi medeni kanunu da istiyoruz, şer'i hukuk da istiyoruz diye çığlıklar atarken biz bunlara seyirci mi kalacağız? Elbette kalmayacağız. Zaten tek adam rejimi yıllardır bizi teslim alamadığı için öfkeli. Bu ülkenin yüzde ellisinden fazlasını tes- teslim alamadığı için, kadınları, gençleri, emekçileri teslim alamadığı için öfkeli. E, o yüzden pankart asılmasına karşı öfkesini bu şekilde ifade ediyor.
Karşımızda gerici bir e, tek adam rejimi var ve var oldukları sürece de hep kadınların hayatlarını hedef aldılar. Kadınların haklarını ortadan kaldırmaya çalıştılar ve kadınları böyle kamusal alandan itip yaşamlarını baskı altına almaya çalıştılar. Son süreçte de zaten karşımızda yıkılmaya yüz tutmuş, e, hani ülkeyi yönetemeyen, sorunların içinde boğulan e, ve tek gayesi ne olursa olsun iktidarını sürdürmek olan A K P M H P bloğundan bahsediyoruz. Ve bunun karşısında küçük, şeriatçı bir azınlığın desteğini e, almak için kadınların yaşamlarını doğrudan hedef alan bir karar verdiler. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edildiği gece e, gördüğümüz bir diğer tabloda bu e, gerici, şeriatçı azınlığın işte lokma dağıtacağını söylediği, işte cuma namazlarında secdeye davet ettiği bir tablo vardı. Ee, hani bizler görüyoruz ki bu yıkıl, yıkılmaya yüz tutmuş iktidar bu kadar dar bir azınlığın bile desteğini almak için ülkenin yarısı olan ve aslında kadınların yaşamı dediğimiz bu kadar hayati bir durumu bile göze alıp bunu hedef tahtasına oturtabiliyor.
Kadınların, çocukların hayatı bizim için teferruattır diyen e, siyasal İslamcı tek adam rejimi kendi tabanına şirin gözükmek ve tarikatları beslemek adına İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiştir. Bugün sosyal medyaya e, düşen e, kadınların yaşamak istiyoruz çığlıklarıyla, yardım isteyen çığlıklarıyla karşı karşıya kalıyoruz ve kadınları sosyal medyadan adalet arayan bir konuma düşürdü İstanbul Sözleşmesi'nden imzasını çekerek tek adam rejimi.
Vermeyeceğiz. Öyle buyurun gelin alın dememizi beklemeyin artık.
Arkadaşlar müsaade edin.
Konu kadın cinayetleri olduğunda sözümüzü söylemekten vazgeçmeyeceğiz.
Bir saniye. Bir saniye. Müsaade edin.
Ha, gözaltı yapmak zorunda kalmayacağım.
Bunu kim olursa olsun iletebilirsiniz.
Bana müsaade et. Ya müsaade etmiyor. Göze...
Mahkemede olsa yine konuşuruz, konuşmaya devam ederiz. Çekinmeyeceğiz arkadaşlar.
Polisin keyfi tutumu, keyfi değil, bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çeken keyfiyet neyse polisin de keyfiyeti odur. Model aldığı yer tek adam rejimin kendisidir. Bunun başka bir yorumu asla yok. İstanbul Sözleşmesi'nin lafını duymaya bile, pankartını görmeye bile tahammül edemeyen bir e, iktidarla karşı karşıyayız. Çünkü tepkiler çok fazla. Çünkü kamuoyunda yapılan araştırmalar İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasına toplumun yüzde ellisinden fazlasının karşı çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla haksızlar e, ve kadınların öfkesinden, bu öfkenin büyümesinden, isyana dönüşmesinden korkuyorlar. O yüzden sözünü bile duymak istemiyorlar ve keyfiyet değil, e, bir model olarak e, alıyor polis de tek adam rejimini yerelde. E, Bunu böyle değerlendiriyorum.
Bunu bir düzen haline getirdiler. Yani tamamen kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden e, ve zaten büyük bir krizin içindeyken de bunu hiçbir şekilde hukuki ve demokratik bir yolla yapam- yapamayacağı açıkken zor ve baskı aygıtlarını kullanıyor. E, tüm kurumları da bunu yapıyor. E, yani bunu pek çok yerde de görüyoruz. Polisin yaptığı da bu. E, polis öncesinde savcılık iznimiz var diyerek il binamıza giriyor. Ardından savcılık böyle bir kararın olmadığını söylüyor ve oradan sıyrılmaya çalışıyor. Çünkü yasal bir partiye savcılık izni olmadan doğrudan giremezsin. Yani bu büyük bir hukuksuzluk. Ama öyle bir düzen ki polis e, bunu yapmaktan çekinmiyor. Savcı e, bunun ne anlama geldiğini bildiği için geri adım atmaya çalışıyor. Ama bir de sonrasında öyle bir kayırmacılık var ki bu olayın ardından bir savcılık izni çıkarıyorlar. Yani öncesinde değil sonrasında birbirlerini kayıracak şekilde, birbirlerini kollayacak şekilde tüm bu hukuksuzluğu kendi düzenleri içerisinde oturtmaya çalışıp bir şekilde sürdürmeye devam ediyorlar. Birbirlerini kolluyorlar.
Katillerin, istismarcıların sırtını sıvazlayan ve failleri daha da cesaretlendiren bu karar, iktidar ve çevrelerini hiç rahatsız etmezken, Hopa Sol Parti ilçe binasına asılan İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz, tek adam rejim kararnamesini tanımıyoruz yazılı pankart polis tarafından indirildi.
Kadınlar aslında e, baskının olduğu her alanda e, her zaman mücadelenin en önünde, ön saflarda yer aldık. Şimdi çok temel bir şeye saldırı var. Yaşam hakkımıza. Yaşam hakkımıza bir saldırı var.
Ve hani dediğiniz gibi bunu dalga dalga büyüteceğiz ama nasıl?
Bugün imzalıyoruz e, diye bir çalışma başlattık. Bundan sonra da her yerde e, çalışmamız, çalışmalarımız devam edecek, örgütlenmemiz, mücadelemiz devam edecek. Madem imzayı kendisi çekti, e, o zaman sözleşme bizim, İstanbul Sözleşmesi bizim. Biz bugün imzaya açtık İstanbul Sözleşmesi'ni ve tüm kadınları, herkesi e, imzalamaya davet ediyoruz. E, evlerinden çıkarak sokaklarda e, ses çıkarmaya, yaşamları için, gelecekleri için ses çıkarmaya davet ediyoruz.
Karşımızda kadına yönelmiş şiddeti durdurması gereken, buna yönelik önlemler alması gereken bir iktidar iktidar olması gerekiyorken şimdi kadına yönelik şiddetin önünü açan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu açıkça beyan eden e, bir tek adam rejimiyle karşı karşıyayız. E, bizim için de e, çok açık bir reçete var, çok açık bir denklem var. E, biz de dayanışmamızla, e, örgütlü mücadelemizle bunu yıkabiliriz. Çünkü e, açıkçası bizim varoluş mücadelemiz, yani çok açık bir şekilde bizim varoluş mücadelemiz, e, bizim hayatımıza e, kasteden, bizim hayatlarımıza hedef alan bu iktidarın e, yıkılmasını öngörüyor. Yani bu iktidar yıkılmadan biz de rahat bir nefes alamayacağız. E, bunu yapabileceğimiz tek şey de bizim dayanışmamız ve örgütlü mücadelemiz.
Aynı e, sessizlikte bir kelebeğin kanat çırpışının e, yarattığı o büyük yankıyı tüm Türkiye'de kanatlarımızı çırparak gerçekleştireceğiz ve eşit özgür bir ülkeyi böyle yaratacağız.